Bugün 29 Mart 2023. Samsun Salıpazarı Suluca Mahallesi Karakaya mevki. Ben Necati Bektaş. Kar şiddetli bir şekilde yağıyor. İnşallah fındıklarımız yanmaz. Ben bu sene biraz hazırlıklı olduğumu zannediyorum. Aysa Organiği kullandık inşallah. Bundan sonra da kullanmaya devam edeceğiz. Fındıklarımızın yaprak büyüklükleri böyle. Şiddetli bir şekilde yağıyor. 12 Mart'ta kullandım Aysa Organiği. Nisan 5'i ya da 10'u gibi tekrar kullanacağız Allah'ın izniyle. Yanmayı önleyeceğimizi düşünüyoruz. Tabii ki bu denenmiş bir şey. Adem kardeşimle bir çalışma içine girdik. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz. Eşimize, dostumuza da tavsiye edeceğiz. Tabii ki gördükçe, görmeyince insanlarımız biraz zor ikna oluyorlar. Biz öncülük yapacağız tabii. Kimisi bize dua eder, kimisi de etmez. Yani bunu bilemeyiz de. Faydalı olabilirsek ne mutlu bize. Hepiniz Allah'a emanet olun. Nasipten ziyadesi olmaz. Kalın sağlıcakla.